Arkadaşlar karı eşelerim, ben bu kuşu uçururum dedim. Bakın havada rüzgar yok, kar yok, bulut yok. Gayet iyi. Yumurta üstünde. Yumurtasını da sağ olsun öbür dişinin altına koydum. O arada uçarken yumurtası soğumasın diye. Bir aksilik olmazsa kuşumuzu havaya vereceğiz. Bakın böyle bu kadar yeri ayaklarımla eşeledim. Bu kadar yeri açtım. İyi kuş, akıllı kuş yerine de iner. Oh, masrafsız bir kalkış yaptı. Her gün uçmuyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha temizleyeyim. Gel, gel, gel. Biraz şaşırdı tabii. Her taraf bembeyaz olunca. Alışkın gerçi. Geçen de karlı havada uçtu. Karı yine aynı bu şekilde eşeledim. Yerine de iniyor. Bir atmaca sıkıntımız var. Şimdi geliş gidişlerini görüntüleyeceğim. Biraz şöyle bir dolaşsın. Aferin, aferin. Aferin. Şöyle ilk seferini yapsın bari. Şöyle bir açılayım ben. Gel, gel, gel. Şöyle ilk, ilk fişeğini yapsın. Daldı zaten. Şu an yerini hatırlamaya çalışıyor. Evet, yerini hatırladı. Bundan sonra çalışır herhalde. Bakalım. Evet, ikinci fişeği. Nazmi ile de konuştuk, bizim Nazmi Başkan da. Kuşunu soruyor. Evet, Sarıkır da burada Nazmi Başkan'ın. Kuşunu sordu, telefon etti az önce. Vallahi kuşun son dörtte kestim dedim. Şu anda hay maşallah. Son dörtte kestim arkadaşlar Nazmi Başkan'ın sarıkırını. Çünkü çok yükseliyor. Hava oyununu bitirdi. Biraz da inceden çatıya gelir gibi yaptı. Kısa kısa. Kanat değiştirdikten sonra tekrar sağlıklı bir şekilde inşallah uçuracağız kuşu. Onu da şöyle bir salayım. Hedefte gezinsin.
Uçan kuşun erkeği de çıktı. Evet, uçan kuşumuz açıldı. Evet, geliyor. Gel gel. Kuşları da bu arada kara kara alıştırdık. Evet, yine geldi. Evet, yine geliyor. Yatıklığın verdiği hamlık. Gerçi kuşun yavrusu çıkacak. Bir süre uçurmamam lazım. Maya yapıyor çünkü. Yavruya kusunca tekrar daha da hızlı başlar. Şu boz benekliyi de çıkaralım da bari. Gel. Ekip tam olsun. Kar da yağmaya başladı. İnşallah kar hızlanmaz. Gerçi rüzgarda fazla uçmayan bir kuş. Rüzgarı sevmiyor.
Gel, gel, gel. Vallahi dolu mu yağıyor, kar mı yağıyor, bir şey, bir sıkıntı var ama rüzgar da çıktı. Kar yağmaya başladı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda kar yağmaya başladı. Şansımıza inşallah kesilir de kuşumuz havada. Bir yandan rüzgar, bir yandan kar yağışı başladı. İş sıkıntıya geldi. Vallahi artık kuşu indireceğiz. Gel, gel, gel. Gel.